Yeliz'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bir önceki şal motifli çiçekli şal yapımını başlangıcını göstermiştim. Şimdi ee, bitti tamamen şu şekilde. Son kenarım ve şurada bir tane daha ekleyeceğim. O eklemeyi göstereceğim. Çünkü tam son kenar eklemesi bu. Şuraya nasıl ekleneceğini göstereceğim. Ondan sonra kenarını kapatacağım. Ondan sonraki istediğiniz kenarlıkları artık bir sonraki videomda bu kenarını artık hani ne desen yapmaya çalışırız, nasıl güzel durur, nasıl yapılır, onları bir artık ben bir araştırıp bakacağım. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın izlerken. Buyurun beraber önce şu eklemeyi gösterelim. Şimdi şu hep böyle bakacak dedik ya. Bu sefer bunu şurasını buradan başlayacağım eklemeyi. Çünkü ortada kalacak orası. Şimdi şu şekilde ekleyeceğim. Bir zincir yapıp araya yere batacağım. Şu şekilde bir zincir, bir batacağım iki trabzanın arasına. Şimdi bunu geri çevirip tekrar daha önceki dediğimiz gibi şuranın düz olmasına dikkat edeceğim. Şu sıranın üçüncüye batıyorum. Zincir yapmadan geri dönüp diğer tarafa batıyorum. Ve tekrar iki kere bağlama yapıyoruz burada. Bağladıktan sonra bir zincirle devam ediyoruz. Gene aynı iki trabzan arasına batarak. Biraz yakından gösteriyorum ki iyice görünsün diye. Ve altı zincir yapıyorum burada. iki, beş, altı. altı zincir yaptıktan sonra geri çeviriyorum. Şurada. Bakın, oraya batıyorum. altı zincir yaptıktan sonra şu kenar bakın. Bitim artık bu. Tekrar altı zincir yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı.
Çığımdan birden çıktı. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geriye dönüyorum. Bakın bu şekilde şu kenar olacak bu. Ucuna. Tam uca kaldı artık. Şuraya batıyorum. Buraya batıyorum tekrar. iki, üç. Sadece şu kenarlarına, ortalarına denk gelecek şekilde arttırmaması için ben şuraları sadece sekiz yapmıştım. Sadece şu ortaya denk gelecek şekilde çünkü. Çünkü diğerleri hep sekiz değil, normal. Artık buradan sonrasını aşağıya doğru ineceğiz. Bakın beraber yapalım. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bakın. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Şimdi artık buradan sonra aşağıya doğru tüm komple inerken önümüzü kapatacağız. Artık tamamen etrafını siyahla dolaşmış olacağız. altı zincir yapalım. iki, üç, dört, altı. Şurayı ortalamış olalım bakın. iki, üç. Hep altı zincir ve dolgu. altı zincir doldu bakın. Şu şekilde olacak hepsi. Çünkü artık bitti. Şimdi arasına da bir zincir, bir batıyoruz. Bu sırayı komple bu şekilde kapatacağız. Bir zincir, bir dolguyla komple kapatalım. Bu şekilde. üç, dört, beş, altı, yedi.
Bakın bu şekilde devam edeceğim. Ben artık aşağıya kadar tamamen bitirmiş olacağım. Evet hanımlar. Evet hanımlar. Ben bitirdim. Bakın şöyle şu şekilde bitirdim. Üçgen bir şekilde oldu. Bu siz biraz bilmiyorum ama boyutu iyi bana göre. Çünkü bir kenarında on tane motifim var. elli beş tane motifim gitti. Ve şu küçük yarım motiflerimden de on bir tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane, evet. Çünkü on sıra yaptım. Kenarda on bir olur. Bu şekilde ee, bir videomdan sonuna geldim. Artık bunun tam kenarlarını yaptıktan sonra ya da anlatımda nasıl bir model yapacağımı kenarlarının modelini de gör. Bir video daha çekeceğim. Herkes kendine iyi baksın. İyi günler diliyorum. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.